Ve bugün böyle waffle'larla başlayacağız. Ne? Aa, waffle'lar. Bu çok kolay. Dikkat et, kızgın waffle makinesi, korktunuz mu çocuklar? <laughs> Tamam, bir kase un. Tabii ki süt ve yumurta da alacağım. Unu bir kaseye döküyorum. Oraya iki tane yumurta kırıyorum. Sütle kaplıyorum. Ve şimdi hepsini bir çırpma teli ile iyice karıştırmam gerekiyor. Bu geçen yüzyıl profesyonel bir el mikserini kullanacak. Un, süt ve tabii ki yumurta. Aynı şeyler kullanacağım. Her şeyi ekliyoruz özel makineme. Kapağı kapatacağım. Ve içerideki tüm malzemeleri karıştırıyorum. Hazır. Hamuru waffle makinesine dökeceğim. Hepsi bu. Ve şimdi gelecekteki waffle'ı bonibonla kaplayacağım. Harika. Pişirebiliriz. Ay buna bak sen. Eski usulle de başa çıkacağım. Hamuru kepçeye koyup waffle makinesine dağıtıyorum. Harika oluyor. İşte benim reçelim. Ay kiraz reçeli. Ay kavanoz açılmıyor. Düşün büyük anne düşün. Tabii ya. Yapışkan bant. Şimdi kapağı kapatacağım. Şimdi de çekeceğim. Vay canına. Büyük annenin kendi hayat hileleri var. Şimdi pipeti alıp reçel alacağım. Şimdi ise dikkatlice waffle'larıma reçel damlacıkları ekleyeceğim. Harika oluyor. Artık pişirebiliriz. Ay bu gürültü de ne? İşte böyle, al bakalım. Şimdi mükemmel bir kurabiye kırıntısına sahip olacağım. Ay çok mu gürültülü? Pardon. Tamam. Şimdi Nutella'ya ihtiyacım var. Tadına bakalım. Hmm, ne kadar lezzetli. Eh, ne kadar tatlı. Şimdi oraya kurabiyeleri ve süt. Onları doğrudan Nutella kavanozunda karıştıracağım.
Kapatıyorum. Ve iyice sallıyorum. Ve şimdi bu hamuru bir waffle makinesine döküyorum. Hazır. İlginç görünüyor ama waffle'ım hazır. Hmm, ne koku. Onu bir tabağa koymanın ve süslemenin zamanı geldi. Çilek şurubu deseni. Ne kadar iştah açıcı. Aa, benimki de hazır. Bakalım. Ama neden çıkmıyor? Ya yapışmış galiba. Hadi. Ha, işte böyle. Şimdi bir tane daha yapacağım. Hamuru döküyorum ve pişiriyorum. Büyükannede ne var? Ay, waffle'ım hazır. Çok güzel kokuyor. Ve ne kadar lezzetli görünüyor. Geriye kalan tek şey pudra şekeri serpmek ve mükemmel olacak. Oley! İkinci waffle da hazır. Şimdi ilk waffle'a krem şanti ekleyeceğim. Evet. Eh, kendime de biraz. Hmm. Üstüne ikinci waffle'la kapatıyorum. Şimdi çikolatalar devreye giriyor. Tek yapmamız gereken onları ütüyle eritmek. Harika, sıvı çikolata hazır. Şimdi çikolatadan tabela yapacağım. Önce sütlü çikolata. Sonra harfler için beyaz. Üzerine koyacağım ve Oreo waffle'ım hazır. Ah, ne kadar güzel oldu. Ay, herkes de her şey hazır mı? Jess, sanırım denemenin zamanı geldi. Vay canına, ne kadar çok şey var. Bununla başlayacağım. Ay, bu sert şey de ne? Bu bir çekirdek mi? Neredeyse dişimi kırıyordum. Benden bu kadar. Şimdi gökkuşağını deneyeceğim. Hmm, fena değil. Hoşuma gitti. Pekala, burada ne var? Vay canına, Oreo waffle'ı. Delicesine lezzetli. Kesinlikle bu kazanıyor. Hadi ama waffle'ım herkesi kazandı be.
Tamam, şimdi kek pops istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Kolay. Bu benim için bir meydan okuma. Beyaz çikolataya ihtiyacım olacak. Şimdi onu bir tencerede eriteceğim. Ateşi yakıyorum. Ve yanmaması için karıştırıyorum. Evet, tam gereken. Süzme peynirini alıp bir kaseye koyacağım. Şimdi oraya çikolata ekleyeceğim ve her şeyi bir karıştırıcıyla iyice karıştıracağım. İşte böyle. Şimdi hepsini şekerleme torbasına koymamız gerekiyor. Onu sonuna kadar kremayla doldurmalıyız. Peki. Şimdi onu özel kalıplara sıkabilirsiniz. Ve ikinci yarıyla kapatıyoruz. Çubukları deliklere sokacağım ve kremayı buzdolabına koyabilirim. Böylece iyice donacaklar. Burada durun. İşte benim taze meyvelerim. Burada biraz kiraz da var. Bir şekilde çekirdekten kurtulmam gerekiyor. Tabii ya, bende bir iğne var. Onunla onları çıkaracağım. Ay, ne kadar kolay. Şimdi diğer tüm kirazlardan çekirdekleri çıkaracağım. Harika. Şimdi çikolatayı eritmeliyiz. Onu daha çabuk eritmek için parçalayacağım. Evet, tam gereken. Ve tabii ki yanmaması için karıştıralım. Ve çubuklar yerine örgü iğneleri işe yarayacak. Her kirazı üzerine diziyorum ve çikolataya daldırıyorum. Ay, ne kadar iştah açıcı. Güzellik. Eğer çubuklara ihtiyacımız varsa onları lollipoplardan alacağım. Sadece karamel yemelisin. Bununla başa çıkabilirim. İşte Kinder sürprizler geliyor. Tam gereken. Ambalaja çıkaracağım. Çubuklar da hazır. Şimdi onları çikolatalı yumurtalara sokacağım.
İşte böyle cake popsları neredeyse hazır. Krema eklemeliyiz. Güzel şapka oldu. Baksanıza çok komik. En sevdiğim şuruplar olmadan nereye ya? Her şekerin kendi rengi olacak. Nasıl da güzel düşünmüşüm. Harika. Sanırım kremayı buzdolabından çıkarmanın zamanı geldi. Şimdiden şu güzel kokuyu hissediyorum. Bakalım. Evet, donmuşlar. Süslemeler hazır zaten. Jess prensesleri çok seviyor. Şekerleme torbasının yardımıyla güzel bir krema deseni yapacağım. Şimdi şeker boncukları ekleyeceğim ve sonra prensesi düzelteceğim. İşte bu muhteşem elbiseli prensesler ve herkes farklı farklı. Aa, bu gürültü de ne? İşte böyle fındıkları eski şekilde çıplak ellerimize eziyoruz. Şimdi şekerlerimi fındıklı kırıntılarla süsleyebilirsin. İşte bu tam gereken. Jess, afiyet olsun. Vay be, ne kadar güzel olmuş. Bu çikolatalı yumurtalarla başlayacağım. Vay be, üzerinde ne kadar lezzetli bir krema var. Isırıyorum. İçinde oyuncak var. Orada ne var? Aa, tavşanlı bir yüzük. Ne kadar tatlı. Baksanıza, şimdi bu yüzüklerden oluşan bir koleksiyonum var. Hepsini takacağım. Vay canına. Çok güzelim. Pekala, bakalım büyük annem ne pişirmiş. Aa, ne kadar lezzetli. Aa, içinde de bir kiraz var. Burada ne var? Bunlar prensesler. Onlara bayılırım. Hangisinden başlasam? Hmm, bununla. Tadına bakalım. Ay, içinde ne kadar narin ve lezzetli bir krema var. Peki zaferi kime versem? Kesinlikle şef kazandı. Prensesler müthişler. Ah, çabalarım takdir ettiği için teşekkürler. Şimdi gerçek İtalyan lazanyası istiyorum. Üç deyince başlıyoruz. Bir, iki, üç. Hamur için biraz un elemem gerekiyor.
Şimdi içinde bir çukur yaratıyorum ve oraya iki tane yumurta kırıyorum. Topaklar olmadığından emin olmak için iyice yoğuruyorum. Şimdi hamuru birkaç aynı parçaya keseceğim. Her birine gıda boyası ekleyeceğim. Böylece hamur rengarenk olacak. İşte böyle. Şimdi beş renkte hamurum var. Şimdi makarna makinesinin almanın zamanı geldi. Parça hamur alıp makineden istenilen kalınlığa kadar geçiriyorum. Ve böylece tüm parçaları yapıyorum. Baksanıza. Oh, bu o kadar da kolay değil. Şimdi dilimleyiciyi kullanarak dikdörtgenleri keseceğim. Fazlalığı temizliyorum ve hazır. Karıştırıcımı alıp peyniri oraya atacağım ve onu küçük bir kırıntıya parçalayacağım. Beş tane aynı porsiyonlara bölüyorum ve ayrıca boyaları da ekliyorum. Rengarenk peynir çok orijinal görünüyor. En önemlisi iyice karıştırın. Lazanya toplamanın zamanı geldi ve işte özel kaplar. Hamuru, sonra peyniri, sonra başka bir hamuru ve daha fazla peyniri tüm malzemeleri bitene kadar tekrarlıyoruz. Üstüne de tüm renklerde peynir koyacağım. Mükemmel. Her zamanki gibi onu fırına götürmenin zamanı geldi. İçine koydum. Ve ateşi özel bir uzun kibritle yakıyorum. Batıyorum ve bekliyorum. Bakın, büyük anneden bir hayat hilesi. Peyniri dökülmemesi için rendeyi torbaya sokacağım. Ah, bu kolay iş değil. Bence bu kadar yeter. Şimdi lazanya için özel makarna alıyorum. Yaprağı pişirme kabına koydum ve üstüne peynir koydum. Kıyma makinemin zamanı geldi. Kıymanı lazanyanın tam üzerine ekleyeceğim. İşte böyle, tam gereken.
Katmanlara devam ediyoruz. Üstüne biraz tazecik domates suyu da ekleyelim. Harika, mis mis. Şimdi onu fırına koyacağım. Tamam, doğru sıcaklığı ayarlamalıyız. Aa, neden cips kullanmıyorum ki? Onları bir tavaya döküp her şeyi ketçapla kaplayacağım. Şimdi de Cheetos. Ve üzerine peynir sosu. Aa, harika. Başka ne eklesem? Aa, evet, Doritos. Ee, bir tane deneyeceğim. Aa, ne kadar acı. Tamam, biraz daha peynir eklemeliyiz. Aa, şimdi kapağı kapatacağım. Kapanmıyor ama. Ops. Peynir kabağı yapıştı. Tamam, böyle kalsın. Fazlalığı makasla keseceğim sadece. Korkunç şey. Neyse, lazanyam hazır. Bunu taze yeşilliklerle süsleyeceğim ve hazır. Bellissimo. Ay ne koku ama. Yemesi rahat olsun diye bir çatal takacağım. Afiyet olsun Jess. Hmm, herkesin ne kadar farklı yemeği çıktı. Gökkuşağıyla başlayacağım. İşte çatal. Ve bıçağa da ihtiyacım olacak. Bir dilim kesiyorum. Vay canına, ne kadar havalı görünüyor. Şimdi deneyeceğim. Evet, ne kadar lezzetli. Bakalım. Şimdi belki de büyük annenin lazanyası. Ondan da bir dilim keseceğim. Vay canına, sıcacık. Tadına bakalım. Vay canına, bu inanılmaz bir şey. Çok lezzetli. Bu da ne böyle? Güzel kokuyor aslında. Tamam, deneyeceğim. Aa, ne kadar acı. Acilen bir şeyler yememiz gerekiyor. Aa, büyük annenin lazanyası beni kurtardı. Ve kesinlikle en lezzetli olanı o. Bu bir zafer. Ben mi kazandım? Teşekkür ederim Jess. Sen en iyi torunsun. Böyle küçük bir Fanta. O benim parmağım büyüklüğünde ya. Vay canına. Benimse kocaman bir Fantam var, şanslıyım. Çok mutluyum ya. Şu boyuta baksanıza. Zak neden bu kadar şanslı? Tamam. O mutlu olduğu sürece Fantam'la ilgileneceğim.
Aa, içinde jöle var. Hmm, çok iyi. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ah, evet, ne kadar lezzetli. Ay, sanırım yanlışlıkla şişeyi yuttum. Aferin Monica. Hepsini içtin. Şimdi benim sıram. Hmm, Fanta'ya bayılırım. Oh, ne kadar lezzetli. Aa, dibinde biraz daha kalmış. Her şeyi içmeliyiz. Aa, sanırım dilim sıkıştı. Olamaz. Zak Zak. Zak, yardımına ihtiyacım var. Pekala tamam. Şişeyi bana ver. Çekelim ve... Aa! Hey, neden buraya yattın? Ay, ne yapıyorsun Zak, acıttı. Ups, üzgünüm Wendy, kazara oldu. Hadi Fanta'yla ilgilen Zak. Seve seve. Nereden başlayacağım? Hmm, şişeyi sıkıştırmaya çalışacağım. İşte böyle ama işe yaramıyor. Zavallı Zak, Fanta çok yakın. İstediğiniz kadar gülün. Tamam, durun. Bir fikrim var. Şişeyi alıp eğelim. İşte böyle. Vay canına, jöle gerçekten çıkıyor. Zak görmediği süreçte biraz yiyeceğim. Güçlü bir vuruş. Ve hadi. Nefis. Ah, bu neydi? Harika, işe yaradı. Aa, ben de özür dilerim, bilerek yapmadım. Ama şimdi yeme zamanı. Ne kadar lezzetli, denemek ister misin? Her tarafın yapış yapış turuncu jöle oldu. Burada gösteri yaptılar. Baskin Robbins dondurması ama neden bu kadar küçük? Dondurmaya bayılırım. Ayrıca çilekli. Ay, Monica'da ne var? Bu benim kocaman dondurma kovam. Sadece benim. Aa, çok soğuk. <laughs> Monica çok komiksin. Şimdi ben de mini dondurmanı ye. Ne kadar kötüsünüz. Neyse, yemeye başlayacağım. Hmm, bu çok lezzetli. Aa, bu kaşıkla artık hiçbir şey alamıyorum. Ne yapacağım? Ha, evet, bir fikrim var. Onu diğer tarafa çevireceğim.
Çok iyi. Ne kadar güzel bir tadı var. Nefis resmen. Ne kadar lezzetli yiyor. Aa, hayır, her şey bitti. Çok hızlı. Ne yapabilirsin Wendy, ama şimdi benim sıram. Bir kaşık alıyoruz. Ve... Aa, sıkıştı. Hoppa. Tüm dondurmayı bir kere de çıkardım. Tatmaya başlayalım. Ne kadar lezzetli. En azından küçük bir dilim tatmak istiyorum. Evet, bir fikrim var. Garip bir his. Sanki birisi arkamda saklanıyormuş gibi. Anlamıyorum. İşte dondurmamı çalan kişi. Yakaladım seni Wendy. Üzgünüm Zak, ben sadece birazcık aldım. Ay, acıttı ya. Dikkatimi dağıtma. Keyif almaya devam edeceğim. Oo, sadece izlemek kaldı bana. Tamamdır, hazır. Şimdi sen Monica. Sonunda. Ne tür bir minik kaşık bu? Tamam. Asıl önemli olan dondurmamın çok büyük olması. Hmm, ne kadar lezzetli. Yemekten ne kadar çabuk yorulacağını merak ediyorum. Ay, biraz zor olmaya başlıyor. Ve hava çok soğuk. <laughs> Kovayı içinden yalamaya çalışacağım. Ne yapıyor? Bence ona yardım etmeliyiz. Oh, hadi. Teşekkürler Zak. Neredeyse tamamen dondum. Oo, sanırım Monica buz heykeline dönüştü. Vay canına, işte bu güzellik. Wow. Atom neden bu kadar küçük? Ne kadar sevimli tatlış bir şey. Neyse, yapacak bir şey yok. Başlayacağım. Bandı takıyoruz ve hadi bakalım. <laughs> Bu konuda pek iyi değilsin Zak. Ne oldu be? Bu sopa çok küçük. Vurması imkansız resmen. Sadece alıp atı koparacağım. Bahane. Evet. Ve içinde... İşte buradalar en sevdiğim şekerler. Bayıldım. Neden bana böyle bakıyorsunuz ha? Hadi Monica, senin sıran. Seve seve. Bandım nerede? Takıyoruz. Önce kendinizi ayarlamalısınız. Ne yapıyor ya?
Bir tane ama kesin bir vuruş. Evet. Ay acıtıyor. Ay dur sen dayan at. İşte böyle. İşte böyle sana yaşasın. Beni vurduğun için. Tamam bakalım. Oley. İşte benim ödül. Şekerler. Bayıldım. Hmm. Harika. Aferin Monica. Her şeyi sonuna kadar dökeceğim. Aa, evet. Ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Oo, dişlerim Monica. Gökkuşağı gibi oldular. Pekala Wendy, yalnız sen kaldın. İlk iş bandı takmak. Pekala, hazırım. Şimdi... Vaa! İşte böyle, işte böyle. Evet. Vay canına, burada bir sürü leziz şey var. Bu benim hayalim. Skittles içinde yüzüyorum. Hey Wendy, ciddi konuşmamız gerekiyor. Vay canına, ne kadar Skittles'ı var. Burada herkese yetecek kadar var. Harika bir meydan okuma.